Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Tarım Kredi'de makarna çeşitleri on beş doksan. Tarım Kredi biber salçası altı yüz elli gram elli dokuz doksan. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması dört yüz gram elli dokuz doksan. bir litrelik Tarım Kredi yarım yağlı süt yirmi dört elli. yedi yüz gramlık tar süt kaşar peynir yüz yetmiş beş lira. A S R donuk ayak paça çorbası yedi yüz elli gramı yüz dokuz doksan. bir kilogramlık Tarım Kredi küp şeker otuz dokuz doksan. iki litrelik Tarım Kredi natürel birinci zeytinyağı beş yüz yirmi beş lira. dört yüz gramlık Tarım Kredi donuk dana kıyma yüz otuz dokuz lira. Tarım Kredi dana kasap sucuk dört yüz gramı yüz doksan beş lira. bir kilogramlık Tarım Kredi ilk hasat çay yüz yetmiş dört doksan. dokuz yüz gramlık Sütaş beyaz peynir yüz elli dokuz doksan. Halley Ülker'den kırk sekiz doksan. Elit kağıt havlu iki katlı altılı elli dokuz doksan. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri elli dokuz doksan. Gillette Blue üç Slalom üçlü paket yüz otuz sekiz doksan. Gillette Simply Venus iki bıçaklı basik beşli paket altmış iki doksan. Gillette Permatik beşli paket altmış iki doksan. Gillette Permatik banyo için beşli paket altmış iki doksan. Oral-B diş macunu diş eti bakımı elli dört doksan. Oral-B diş macunu komple yedi Extra White seksen iki doksan. Oral-B diş macunu Pro altmış iki doksan. Onvo elli beş inç Frameless Ultra H D O L E D Google T V on beş bin sekiz yüz doksan lira.